Merhabalar. <clears throat> Bitkisel dokulara devam ediyoruz. Bitkisel dokularda hatırladığınız üzere sürekli dokulardaydık. Sürekli dokuları kendi içerisinde üçe ayırmıştık. Bunlardan birincisi temel dokuydu. Temel doku parankima,
Parankima, kolenkima,
kollenkima ve sklerenkima dokularından oluşuyordu.
Sklerenkima.
İkinci dokumuz arkadaşlar iletim dokuydu. İletim dokuda arkadaşlar ksilem ve floem dediğimiz yapılar vardır.
Floem.
Ve üçüncü son olarak arkadaşlar örtü dokumuz vardı. Dersimizde arkadaşlar iletim doku ve örtü doku elemanlarına bakacağız. Örtü dokudan da epitel, e, evet epidermis, bir de arkadaşlar peridermis dediğimiz dokulardan oluşuyordu.
Epidermis. Epidermis. Epidermis.
Şimdi iletim dokuya baktığımızda arkadaşlar, iletim dokuya baktığımızda, iletim doku arkadaşlar bitkinin ihtiyaç duymuş olduğu maddelerin taşınmasını sağlayan dokudur. Tekrar söylüyorum. Bitkilerin ihtiyaç duymuş olduğu maddelerin taşınmasını sağlayan dokuya biz iletim doku adını veriyoruz. O zaman madde taşınmasında, madde taşınmasında rol oynar, görev alır diyebilirsiniz arkadaşlar. İletim dokunun iki çeşit elemanı vardır arkadaşlar. İki çeşittir. İki çeşidi bulunur. Bunlardan birincisi arkadaşlar ksilem. Ksilem odun borusu demektir. Odun borusu demektir. Bir diğeri ise arkadaşlar floemdir. Floem ise arkadaşlar soymuk borusu anlamına gelir. Peki bütün bitkilerde, bütün bitkilerde iletim doku var mıdır?
Hocam vardı demiştiniz ama aktif değildi.
Vardır ama aktif
Hayır, o kambiyumdu. İletim dokudan bahsediyorum.
Evet var. Hayır, yoktu.
Bütün bitkilerde iletim doku var mıdır? Kimlerde yok?
Damarsı.
Damarsız ve tohumsuz bitkiler hariç.
Damarsız, tohumsuz bitkilerde yoktur arkadaşlar. Dolayısıyla iletim doku arkadaşlar damarsız, tohumsuz ya da çiçeksiz bitkilerde bulunmaz. Bunun dışındaki damarlı, tohumsuz, damarlı, tohumlu bütün bitkilerde arkadaşlar bulunur.
Bütün bitkilerde.
Zaten damardan kastımız iletim dokudur arkadaşlar. Ksilem ve floemin ikisine aynı zamanda damar yapısı deniliyor arkadaşlar. Bu yüzden damarda diyebilirsiniz. İletim demetleri, iletim doku, iletim damarları aynı şeydir arkadaşlar. Hep aklınıza ne gelecek? Ksilem ve floem gelmiş olacaktır. Öncelikli olarak arkadaşlar bir ksilemden bahsedeceğiz. Yani odun borusundan bahsedeceğiz. Sevgili arkadaşlar, odun borusu Meristematik hücrelerin meristematik hücrelerin üst üste dizilmesiyle oluşur. Meristematik hücrelerin üst üste gelerek üst üste dizilmesiyle arkadaşlar ksilem yani odun borusu oluşacaktır. Meristematik hücreler canlıydı. Dolayısıyla arkadaşlar bunlar başlangıçta canlıdır. Başlangıçta canlıdır. Yalnız daha sonra bunların çeperlerinde çeperlerinde lignin, dün de söylemiştik arkadaşlar, odun özü demektir. Evet, odun özü. Lignin birikir. Lignin biriktikten sonra arkadaşlar madde alışverişini ne yapıyor?
Bozuyor.
Kesiyor. Madde alışverişini kestiğinden dolayı hücreler bir zaman sonra canlılığını yitirir arkadaşlar.
Yitiriyor.
Madde alışverişini keser. Madde alışverişini engeller. Bu yüzden daha sonra cansızdır arkadaşlar. Daha sonra canlılığını yitirir. Yani size sorularda gelirse ksilem canlı mıdır, cansız mıdır? Ksilem arkadaşlar cansızdır.
Canlı.
Tamam mı? Ksilem cansızdır. Başlangıçta canlı ama daha sonra lignin birikiyor. Lignin madde alışverişini kestiğinden dolayı arkadaşlar bir zaman sonra canlılığını yitiriyor.
Cansız.
Tamam mı? Ksilem neymiş? Ksilem cansızdır arkadaşlar.
Cansız.
Unutmayın. Peki ksilem ne işe yarıyor? Arkadaşlar ksilemin görevi nedir? Daha önce de söylemiştik. İnorganik maddeleri taşır. Yani su ve mineralleri nereden ama?
Mineral taşıyor. Evet.
Mineralleri
Kökten gövdeye.
Köklerden gövde ve yapraklar.
evet. Köklerden gövde ve yapraklara doğru taşır. Yapraklara doğru taşır. Tamam mı? Görevi budur arkadaşlar. Her zaman için, her zaman için. Topraktan alınmış olan, kökler vasıtasıyla alınmış olan su ve mineralleri yukarılara doğru, yani gövde ve yapraklara doğru, dallara doğru taşıyacaktır diyoruz. Görevi budur. İkinci önemli bir görevi daha vardır. Bazı kitaplarda yer alır, bazılarında yer almaz ancak önemli bir bilgidir arkadaşlar. Daha sonra e, hormonları anlattığımızda da söyleyeceğiz. Köklerde üretilen bir hormon vardır. Büyüme gelişme üzerinde etkili olan bir hormon. Sitokinin hormonu. Sitokinin hormonu köklerde üretilir. Köklerde üretilen bu sitokinin hormonu ksilemde taşınır. Tekrar söylüyorum. Köklerde üretilen sitokinin hormonu ksilemde taşınır diyoruz arkadaşlar. Unutmayın bunu, tamam mı? Köklerde üretilen sitokinin, yine hormonlarda söylerim arkadaşlar. Sitokinin hormonunu Gövdeye taşır.
Ve büyümeyi sağlıyor.
Evet, büyümeye yardımcı olur. Evet, büyümeye yardımcı olacaktır diyoruz. Sevgili arkadaşlar, ksilem dört yapıdan oluşur. Ksilem dört yapıdan oluşur. Peki bunlar nelerdir? Arkadaşlar, ksilem parankiması, ksilem sklerenkiması, bir diğeri trake ve bir de arkadaşlar trakeit dediğimiz yapılardan oluşmuş olacaktır diyoruz. Dört yapı bir araya geldiğinde arkadaşlar ksilem dediğimiz yapı oluşmuş olacaktır. Ksilem parankiması ne yapar arkadaşlar? Geçici madde, besin depolar arkadaşlar. Geçici besin depolamakta görevlidir. Peki ksilem sklerenkiması ne yapar? Destek sağlar arkadaşlar. Destek sağlar. Zaten sklerenkimanın görevi buydu. Bitki hücresine ne yapıyordu arkadaşlar?
Destek sağlıyor.
Bitkiye destek sağlıyordu. Dik durabilmesini sağlıyordu. Ksilem sklerenkiması da bu işi yüklenmektedir. Trake hangileridir? Arkadaşlar kısa ve geniş geniş borular. Bunlara trake diyeceksiniz. İnce ve uzun kılcal borular da arkadaşlar trakeittir. Su ve mineralleri bunlar taşıyor arkadaşlar. Su ve mineral taşır. Tamam mı?
Hı hı.
Kısa ve geniş olanına trake diyeceksiniz. Trakeit ise arkadaşlar ince ve uzun olanlardır. Gövdeye doğru madde taşınmasını sağlayan şey trakeittir. Trake ise daha kısa mesafeli taşınmalarda görev alır. Kısa mesafeli taşınmalarda görev alacaktır. Peki, ksilemin başlangıçta arkadaşlar canlı olduğunu söyledik. Çünkü şöyle bir yapı arkadaşlar, meristematik hücrelerin üst üste dizilmesiyle oluşmuş olan bir yapıdır. Şunlar bizim meristemlerimiz. Meristem hücrelerimiz biliyorsunuz canlıdır arkadaşlar. İnce çeperli, bol sitoplazmalı, küçük kofullu yapılardı değil mi?
Evet.
Böyle devam ettiğini düşünün. Arkadaşlar bunların başlangıçta çekirdek ve sitoplazmaları vardır.
Var.
Başlangıçta çekirdek ve sitoplazmaları vardır. Ancak daha sonra bunların çeperlerinde, çeperlerinde, çeperlerinde lignin denilen madde birikir. Çeperlerinde
Odun öz.
evet uzun özü e, dediğimiz lignin birikir. Ha şöyle yapalım. Şurayı alalım.
Alanımız dar kaldığı için böyle oldu. Şunlar meristematik hücreler arkadaşlar. Çekirdekli, sitoplazmalı yapılar. Daha sonra bu arkadaşlar çeperlerinde, yani ikinci aşamada şöyle oluyor. Çeperlerinde lignin birikiyor. Bunlar meristematik hücre. Ligninin birikmesiyle birlikte arkadaşlar madde alışverişi kesiliyor.
Canlılığını yitiriyor.
Madde alışverişi kesildiği için özellikle de birbirinin iç yüzeyine bakan kısımlar da eriyor. İçi boş bir boru göreceksiniz. Şöyle. İçi boş bir boru göreceksiniz.
Canlılığını yitiriyor.
İçi boş bir boru göreceksiniz. İşte içi boş olan bu boru arkadaşlar ksilemdir. Başlangıçta meristematik hücrelerin üst üste dizilmesiyle oluştu. Başlangıçta canlıydı. Sonra çeperlerinde lignin birikti. Ligninin birikmesiyle birlikte madde alışverişi durdu ya da kesildi. Bunlar canlılığını yitirdi. Dolayısıyla çekirdek ve sitoplazmalarını kaybetti.
Kaybet.
Bakın birbirine bakan yüzeylerde meristematik hücreler ne yaptı? Eridi arkadaşlar. Erimesiyle birlikte içi boş bir borucuk oluştu. İşte bu borunun ismi arkadaşlar ksilem borusudur ya da odun borusudur diyoruz. Tamam mı?
Hı hı.
Dolayısıyla ksilem için şunu söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Ksilemin çekirdek ve sitoplazması başlangıçta vardı.
Vardı.
Çekirdek ve sitoplazması başlangıçta var ama daha sonra evet yok.
Eriyor gidiyor.
Dolayısıyla yoktur diyoruz. Biz sonuca bakıyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Sonuç çekirdek ve sitoplazmaları olmayan bir ksilem borusu oluşmuş olacaktır diyoruz. Sevgili arkadaşlar, ksilem az önce de söyledik, su ve mineralleri kökten gövdeye doğru taşır. Yani tek yönlü bir taşıma vardır.
O zaman
Ksilemde tek yönlü bir taşıma vardır arkadaşlar. Tek yönlü taşıma vardır. Peki size bir soru. Burada maddeleri taşırken enerji harcar mı?
işte tek yönlü olduğu için
Hocam pasif taşıma yapar, enerji harcama.
Niye enerji harcayamıyor?
harcamıyor.
Pasif taşıma.
Niye?
Çünkü küçük molekülleri Evet.
Cansız.
Ee,
Cansız olan bir yerde A T P olamaz ki. A T P canlı ortamda olabilir. Dolayısıyla arkadaşlar, dolayısıyla taşıma sırasında taşıma pasif şekilde gerçekleşir.
Pasif şekilde gerçekleşir. Yani burada arkadaşlar taşıma sırasında enerji harcanmaz, harcanamaz. Çünkü enerji dediğiniz şey A T P'dir. A T P hücrede bulunur. İyi de içi boş borular bunlar. Hücre yok ki burada. Ne dedik arkadaşlar? Çekirdek ve sitoplazmaları yoktur. E, sitoplazma yoksa organeli de yoktur. Organeli yoksa mitokondrisi de yoktur. Mitokondri yoksa A T P de yoktur. Dolayısıyla arkadaşlar ne yapamaz? Enerji tüketemez. Enerji üretemez ve enerjiyi tüketemez. O yüzden sadece pasif taşıma vardır diyebilirsiniz. Yine su ve mineralleri taşıdığı için, yani yine organik maddeleri taşıdığından dolayı arkadaşlar iletim hızlıdır. Taşıma hızlıdır. Bunlar da madde taşınması arkadaşlar hızlı bir şekilde gerçekleşir diyebilirsiniz. Evet. Ksilemle ilgili sormak istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Yok.
Yok.
Peki, siliyorum o zaman.
Silek.
Sevgili arkadaşlar, ikinci borumuz biraz hızlı.
Hocam bir dakika hocam bir dakika.
Arkadaşlar ikinci borumuz, ikinci madde taşınmasını sağlayan faktörümüz floem olacaktır.
Blond.
Evet, floemin ksilemden bazı farklılıkları vardır. Devam ediyorum. O zaman ikinci borumuza geçelim.
Yok.
Bunları unutmayın çünkü madde taşınmasında ksilemin bu özellikleri aklınıza gelmek zorunda. Bunlar olmazsa madde taşınmasını anlayamazsınız arkadaşlar. Peki. Bir diğeri, ikincisi arkadaşlar floem olacaktır. Floem soymuk borudur arkadaşlar. Soymuk borusu. Soymuk borusunda, soymuk borusunda diyoruz ki arkadaşlar yine ksilem gibi meristematik, meristematik hücrelerin üst üste dizilmesiyle oluşur. Dizilmesiyle oluşur diyeceksiniz. Floem'de arkadaşlar, floem'de görev olarak baktığınızda, görev olarak baktığınızda yapraklarda, biliyorsunuz yapraklarda kloroplast vardır.
Fotosentez.
Kloroplast sayesinde fotosentez olur ve organik besin üretilir.
Organik.
Dolayısıyla floemin görevi organik besin taşımaktır arkadaşlar. Fotosentez sonucu üretilen yapraklarda üretilen organik besinleri
Kesin.
Genellikle de sükrozdur arkadaşlar. Taşıdığı madde sükrozdur. Tamam mı? Evet. Organik besinleri köklere doğru, köklere doğru taşır. Bakın, ksilem nasıldı?
Kökten yaprağa.
Kökten yapraklara doğruydu. Floem nasıl?
Yapraktan köke.
Yapraktan köklere doğru. Yalnız floemin ksilemden ayıran bir özelliği daha vardır arkadaşlar.
Canlı.
Köklerde üretilen, köklerde üretilen amino asitleri, amino asitleri yapraklara taşır.
Çift diyor.
Dolayısıyla, dolayısıyla arkadaşlar floemde taşıma çift yönlüdür.
Çift yönlü.
Taşıma çift yönlüdür. Ksilemde nasıldı?
Tek yönlü.
Tek yönlüydü. Hep kökten yapraklara doğrudur.
Yapraktan
Ancak floemde öyle değildir. Yapraktan köklere doğru organik besin, yine kökte üretilen amino asidi yapraklara doğru taşıyacaktır.
Yapraklara doğru.
Çift yönlü bir taşıma vardır. Yine taşıdığı şey bakın amino asit taşıyor. Amino asit de organik bir maddedir. Dolayısıyla dolayısıyla organik besin, organik madde taşır bu. Tamam mı? Su ve mineral taşımaz. Bunun görevi su ve mineral değildir. Bunun görevi organik besin taşımaktır. Yapraklarda üretilmiş olan besinleri aşağıya, kökte üretilmiş olan organik besin olan amino asitleri de yine yukarıya doğru taşıyacaktır diyoruz. O zaman şunu söylesek herhalde yanlış olmayacaktır. Taşıma, taşıma hızı
Yavaş.
ksileme göre
Yavaş. Çünkü çift yönlü olduğu için.
yavaştır. Hem organik besin taşıyor hem çift yönlü taşıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla daha yavaş taşır arkadaşlar.
Yavaş oluyor.
Tamam mı?
Tamam.
Ksilem inorganik maddeleri taşıyor. İnorganik maddeleri taşı, taşıdığı için ve tek yönlü taşıdığından dolayı daha hızlı bir taşıma söz konusu olacaktır diyoruz. Arkadaşlar floem hep canlıdır. Floem hep canlıdır. Arkadaşlar
O zaman.
şöyle diyelim. Çekirdek,
Evet.
şöyle diyelim cümle yanlış olmasın diye. Başlangıçta başlangıçta <clears throat> çekirdek ve sitoplazması vardır. Sitoplazması vardır. Daha sonra arkadaşlar, daha sonra sadece çekirdeklerini kaybeder. Çekirdeklerini kaybeder. Yani sevgili arkadaşlar, bunların sitoplazmaları kaybolmuyor. Sitoplazması hep var. Sitoplazması olduğundan dolayı canlıdır arkadaşlar. Canlılığını hiç yitirmiyor, tamam mı?
Bakın ksilem nasıldı? Başlangıçta canlıydı ama daha sonra çekirdek ve organellerini kaybediyordu, cansızlaşıyordu, ölüydü.
Lignin.
Ksilem ölüdür.
Evet.
Ama floem hep canlıdır arkadaşlar.
Canlı.
Sadece çekirdeğini kaybediyor. Yani sadece bölünemiyor. Çekirdek olmazsa bölünemez arkadaşlar. Tamam mı? Hep canlıdır, unutmayın. Taşınma sırasında arkadaşlar canlı olduğundan dolayı evet aktif taşıma, aktif taşıma kolaylaştırılmış
A T P harcanır. Difüzyon.
difüzyon ile madde taşır. Madde taşınır diyoruz. Aktif taşımada biliyorsunuz maddeler az yoğun ortamdan çok yoğun ortama doğru taşınıyordu ve enerji harcanıyordu. Kolaylaştırılmış difüzyonda ise maddeler arkadaşlar çok olduğu taraftan az olduğu tarafa doğru taşınıyordu ve A T P harcanmıyordu.
Azat olan.
Yani taşınma sırasında A T P harcanabilir de harcanmayabilir de arkadaşlar.
Harcanmayabilir.
Tamam mı?
Tamam.
Peki floemde, floemde ksilem gibi dört yapıdan oluşmaktadır. Dört yapı dediğimiz aslında yanındaki yapılardan bahsediyoruz. Bunlardan birincisi arkadaşlar floem parankimasıdır. Aynı işlevi yapar ksilemdeki gibi arkadaşlar. Madde yani besin depolar. Buradaki parankimaların görevi budur. İkincisi arkadaşlar floem sklerenkimasıdır. Sklerenkiması. Floem sklerenkiması da arkadaşlar destek sağlar.
İkiye destek sağlar.
Destek sağlar. Onun dışında kalburlu borular vardır. Kalburlu hücreler. Arkadaşlar maddeyi taşıyan budur arkadaşlar. Organik besin taşır. Organik besin taşır.
Besin taşır.
Ve son olarak arkadaşlar arkadaş hücreleri bulunur. Arkadaş hücreleri. Arkadaş hücreleri de arkadaşlar madde taşınmasına yardımcı olur. Madde taşınmasına yardımcı olur.
Yardımcı olur.
Yani burada yanında arkadaş hücresi yoksa floem madde taşınmasını ne yapamıyor arkadaşlar? Tam manasıyla gerçekleştiremiyor.
Gerçekleştiren.
Eğer eksik kalmış oluyor. Kalburlu hücrenin ne olduğunu göstereceğiz. Şimdi ilk etapta arkadaşlar, hatta şurayı ayırmayalım şöyle. Şurası şöyle kalsın. Dedi ki meristematik hücrelerin üst üste dizilmesiyle oluşan yapıdır. Şöyle ki Meristematik hücrelerin üst üste dizilmesiyle oluşan yapılardır. Başlangıçta çekirdek ve sitoplazması bulunur.
Sonra kaybediyor.
Heh, şimdi bunun yanında arkadaşlar, bunun yanında şöyle ince uzun bir hücre takımı vardır. İşte bu hücrelere biz arkadaş hücreleri diyoruz arkadaşlar. Bunların ismi, evet, arkadaş hücreleri bunlardır işte. Arkadaş hücreleri. Tamam mı? Arkadaş hücreleri arkadaşlar, meristematik hücreler yani floem hücrelerinin yanında bulunur ve madde taşınmasına yardımcı olacaktır. Sonraki olay şudur arkadaşlar. Sonraki olay şudur. Yine meristematik hücrelerimiz erime oluyor ama erime tam manasıyla gerçekleşmiyor arkadaşlar. Kısmi bir erime söz konusudur. Kevgiri bilir misiniz bilmiyorum. Kevgiri bilir misiniz?
Biliriz.
Kaşık olarak bu pilavlarda kullanılan kaşıklar falan var.
Evet. Evet. Evet.
Tabak doldurmada kullanılıyor böyle.
Evet.
Böyle delik delik süzgeç gibi.
Evet.
Heh, işte ona benziyor.
Hı.
Arkadaşlar bunlar da erime tam değildir. Erime şöyle küçük küçük nokta nokta erime vardır. Yani kısmi bir erime söz konusudur. Birbirine bakan yüzeylerde kısmi bir erime söz konusudur. Kısmi bir erime söz konusu olduğundan dolayı delik delik bir yapı görürsünüz. Bu delik delik yapıya sahip olan bu hücrelere kalburlu hücre diyoruz işte. Kalburlu hücre bunlar. Kalburlu hücreler. Tamam mı? Çekirdeğini kaybetti ama sitoplazması var. Aralardaki zarlar tam manasıyla erimedi. Kısmi bir erime söz konusu. Delik delik bir görüntü oluştuğundan dolayı bunlara biz kalburlu hücreler adını veriyoruz. İşte maddeyi taşıyan, asıl maddeyi taşıyan şey bu kalburlu hücrelerdir. Ki onlar da zaten floem oluşturur. Bunun hemen yanında yine neler vardır dedik arkadaşlar? Arkadaş hücreleri vardır. Arkadaş hücrelerini unutmayın. Madde taşınmasında yine tekrardan söyleyeceğiz. Ama görevlerinden birkaç tanesi, yani özelliklerinden birkaç tanesini söyleyelim. Sevgili arkadaşlar, arkadaş hücreleri, arkadaş hücreleri canlıdır. Canlıdır. Sitoplazması vardır. Sitoplazması, çekirdeği <clears throat> bulunur.
Aktif diyebiliyor muyum?
Nasıl?
Aktif.
Aktiftir zaten. Arkadaşlar, kalburlu hücrelere yardımcı olur. Kalburlu hücrelere madde taşınmasında madde taşınmasında yardımcı olur.
Onu da madde taşınmasında tekrar söylemiş olacağız. Evet, kalburlu hücrelerle ilgili yani floemle ilgili söylemek istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Yok.
Peki. Sevgili arkadaşlar, bu derste burayı bitirmiş olalım. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar örtü doku yani epidermis ve peridermisi anlatacağız. Yine bu şekilde karşılaştırmalı ve daha sonra dersimize devam etmiş olacağız. Tamam mı? O zaman sonra görüşürüz. Kendinize iyi bakın.